Aşkım. Ruhum eziliyor sana bunları yazarken. Konuşamayacaktım inan. Varmayacaktı dilim. Artık hayatında olamayacağım. Kolay bir yolu yok söylemenin. Neden diye düşünme. Hiç yaşamamışım gibi yaşa. Hiç doğmamışım gibi biraz da. Ne olur benim yerime de sömürür gibi yaşa hayatı. Ölmeden önce son isteğim. Akrostiş bu. Arjantin. Arjantin. Savaş! Savaş kalk! Arjantin! Arjantin! Ya kalksana!
Ya ne Arjantin'i, ne oldu?
Mektuba bak. Baş harflerine bak. Arjantin yazıyor. Tesadüf diyeceğim ama böylesi filmlerde bile olmaz.
Yok yok. Tesadüf değil. Melisa doğum günümde bana bir kere mektup yazmıştı böyle şifreli. Şifreleri çözerek hediyeyi bulmuştum.
Arjantin'e gitti yani.
Bilmiyorum ki, düşünüyorum ben de Nazlı.
Yok, bu işte kesin başka bir şey var.
Arjantin. Tabii ya. Arjantin'e gitmedi.
Savaş ne yapıyorsun? Ya beni de beklesene. Mesajı aldın tabii, git hemen. Ben de geleceğim.
Bu durumla tek yüzleşmem lazım.
Şifreyi ben çözdüm. Ben olmasam hala yas tutuyordun.
Nazlı, bak teşekkür ederim. Ama neyle karşılaşacağım bilmiyorum. Ne düşüneceğimi de.
Daha iyi ya. Arkadaş olurum sana. Yardıma ihtiyacın var.
Senden kurtuluş yok değil mi? Atla hadi.
Ne haber?
Bak yanımda kim var?
Aa Peri neredesin sen? Bak adamın evine girdim deme sakın.
Yok, evdeyim. Haluk abi adamla konuşmuş, bize vermiş köpeği. Bizde kalacak bu minnak.
Peri ya nasıl sevindim belli değil.
Vegas'a da kardeş geldi ha.
Abi.
Süper oldu işte. Hem Can her akşam Vegas'ı köpek parkına çıkartıyor. Siz de takılırsınız peşine.
Ay süper bir plan bu. O zaman akşam görüşürüz. Parka mı gideceğiz?
Elimi öp. Elimi öp.
Ya Nazlı ablanın ne dediğini hatırlamıyor musun? Canımıza kastetti resmen. Kaderimi seveyim.
Abi bak, bu kızlar dünyasında manitasızlık başa vurması diye bir şey var. Kimin sevgisi yoksa etrafındakilere sarıyor. Yok mu bu delinin gönlünü eğleyecek biri?
Nazlı abla için yok. Yani canından zoru yoksa insanın olamazdı.
Doğru.
İşte burası.
Kafe Arjantin.
Burası bizim Melisa'yla
Melisa'yla ne? İlk tatlı yediğiniz yer falan mı?
ilk öpüştüğümüz yer.
Detaya gerek yok Savaş. Hadi. Ne arayacağız ki burada? Acaba garsona falan mı sorsak?
İnan bilmiyorum.
Maşallah her yer flört belgeleriyle dolu. Baksana fotoğraflara.
Belki sadece tesadüftü. Bana veda etmek için böyle bir şey yaptı. Başka bir anlamı yoktu.
Ya kızlar öyle karmaşık işlerle boşu boşuna uğraşmazlar. Mutlaka bir sebebi vardır. Erkek gözüyle bakma olaya.
Ne gözüyle bakayım.
Bu siz değil misiniz? Baksana. Pek bir tatlı çıkmışsınız sevgilinle.
Unutmuşum bu fotoğrafı.
İlk öpücük sonrası anı falan mı bu?
Ne yapıyorsun ya sen? Bırak hadi yerine onu.
Bir saniye. Şimdiden kusura bakmayın.
Nazlı sen ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Demiştim ben sana.